Ay, oh. Ay. Oh, benim biraz belim ağrımış ya. Ayva, günaydın. Sen de günaydın diyorsun değil mi bana? Tamam tamam, anladım ben seni. Bunlar hala uyuyor mu? Hah, benim şapkam buradaydı. Şöyle bakalım. Zülal.
Efendim.
Günaydın.
Günaydın abi, çekmecemize şeyler alacağız mı?
Abicim bugün oyun salonuna gideriz. Oradan gelirken alırız.
Tamam. Benim daha uykum var.
Uyku mu var?
Hı hı.
Tamam. Zümra.
Efendim.
Hadi gel. Kahvaltı yapacağız.
Tamam, kartopumu uyandırayım mı?
Uyandır zaten. Sabahtan beri horul horul uyuyor.
Ben beşikte oturacağım.
Tamam. Otur sen beşikte.
Abi ben de oturabilir miyim?
Nerede?
Dur bak abi. Ben köpeğin yatağında oturacağım.
Oturabiliyor musun?
Evet.
Oh, otur. Zümra sen nasıl beşikte oturabiliyorsun?
Hatta o.
Ben de oturabiliyor muyum beşikte?
Evet. Bak.
Ben yatabiliyor mu?
Yatamıyor.
Sen böyle yatabiliyorsun, bir de buraya gelince oturabiliyor mu?
Evet.
Oo, çok güzelmiş senin odan.
Ben de oturacağım.
Evet, hadi gel kahvaltı yapmaya gidelim.
Ben de oturabilirim. Bak.
Evet, otur. Otur.
Abi şuraya sandalye çeksek otururum. Hatta ben uyuyacaktım ya.
Zülal zaten kalkmışsın. Eyvah.
Kartopu nerede?
Kartopu uyuyor. Tekrar yattı o geri.
Tamam. Onu uyandırırız, mamasını falan veririz o işer. Abi bir tane tarif daha biliyorum. Yapabilir miyim?
Yapalım. Aa, çok az malzeme kalmış.
Ama neyse. Etimiz nerede bizim?
Et şurada.
Etle patates al.
Etle patates karıştırayım mı?
Karıştır.
Oo, Zülal sen biliyorsun.
Ben de biliyorum. Tavuk olsaydı tavukla marulu da yapacaktık.
Bir şey olmaz. Başka tarif biliyor musun?
Bir de balıkla.
Biliyorum. Neydi?
Ben bir şey biliyorum.
Zümra bak, sağlıklı beslenmek için.
Balıklı.
Zülal bilemiyorum.
Balıklı marul da.
Balıklı marul mu?
Evet.
Bu ne?
Ben de biliyorum.
Evet Zülal.
Ama malzememin şey olması lazımdı. Bir tane abi
Abi alışverişe gidelim, malzeme alırız.
Alırız alırız gelirken.
kakao var, bir de şekerli, onu karıştırınca ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Kakaolu pasta.
Öyle mi oluyor?
Evet. Abi sen bir şey diyeceğim.
Zülal içecek olarak ne istersiniz?
Ben şu bardakta isterim. Ben şu bardaklara bak çok özeniyorum abi bunlara. Bir şey söyleyeceğim abi.
Kakaolu süt.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hani benim tabletimin böyle arabaya gelir istemişti ya bahçede.
Evet, biz Zümra'nın tableti kayboldu, o yüzden yenisini alacağız.
Abi ben bundan istiyordum.
Zülal. Allah, ben bu dolabı yanlışlıkla açmışım.
Ya ne olur ya?
Zülal evet istediğin... Ay, Zümra sen istediğin şeyi söyle bakalım.
Kokola.
Ama o kakaolu değil bu arada, kola o.
Kola.
Sabah sabah kola içilmez ki.
Hatta su içeceğim.
Susadın mı?
Evet. Su içeceğim ben. Su ben o bardakta istemiyorum ha.
Zülal sen? Al işte al. Evet söyle istediğini.
Ben çilekli süt. Ay limonlu süt.
Limonlu mu?
Evet. Bakalım bakalım. Limonlu süt mü?
Limonlu süt değil o. O limonata.
Aa evet, limonata.
Bence çok güzel gözüküyor. Zümra sen kola içemiyor. Ay ben de zaten kola içmeyecektim. Kola mı içsem ya? Sabah sabah kola olmaz ama yine de bir denemek istiyorum şu kolayı ya.
Ben de.
Ama Zümra sen küçüksün abicim. Ben büyüğüm.
Abi.
Zümra bunları bulaşık makinesine atarsın sen.
Atayım.
At. Zümra sen de iç abicim.
Herkes için atsın.
Zümra'nın aslında atmasına gerek yoktu. Çünkü o su ama yine de atsın. Ben de şöyle koyayım da.
Abi sen ne almıştın?
Hı?
Ne içmiştin?
Ben kola içmiştim. Hadi siz üstünüzü giyinin.
Yıkanmış. Bakın.
Abicim o daha yıkansın. Evet siz üstünüzü giyin bakalım.
Kartopu.
Ben sizi burada bekliyorum. Hadi siz giyinin üstünüzü.
Kartopu. Tamam. Ay abim de sandım. Abi sen de gel.
Zülal!
Ne?
Çabuk çık yatağından. Ben sizi yolladım ama giydirmeye hadi.
Ben giydim.
Ya bekleyin, ben neden geleceğim sizle ya?
Tamam. Sen niye geliyorsun bize bak.
Ya Zülal sapıtma evet.
Ben giyeceğim.
Evet ikiniz de giyinebilirsiniz.
Ben mi giyeceğim? Bugün bir yere git. Bugün nerede oyun salonuna gideceğiz, onu giy.
Zülal bugün oyun salonuna gideceğiz. Güzel giyinin.
Kartopu.
Tamam.
Kartopu çabuk güler.
Zümra'ya okul kıyafetini giydirin. Hatta giydirmeyin.
Tamam.
Çilekliği giysin o.
Tamam. Kartopu sen kahvaltıyla yap. Biz Bilal'e gideceğiz. Hemen sen dönüşürüz.
Zümra kahvaltı yaptır kartopuya.
Tamam. Ben de kıyafetimi aldım.
Seveceğim.
Ya bekle, ben bir de ayvayı alayım ya.
Abla. Abla.
Ayva. Ayvam.
Al bakalım.
Sen uça uça mı geliyorsun?
Al bakalım.
Benim ayvam ne yiyecek?
Benim hayvan da bir şey.
Aa, buldum.
Sevilen pamuğum da bir şey mi?
Buldum Zülal. Benim ayvam marul yemeyi çok sever.
Abi bu şey benim hayvanda da elma.
Senin pamuğun bu.
Pamuğum işte elma yemeyi çok sever. Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Elma mı? Sor bakayım Zülal beğenmiş mi?
Çok güzelmiş.
Zülal sen yemedin.
Pop pop pop. Çok güzel ya.
Hadi bırakalım petlerimizi yerine.
Kanka bak. Biz bilene gideceğiz. Zümra'da bari gece lambası var mı? Yok.
Zümra'da gece lambası var.
Yok. Bende de var.
Bak burada.
Aa, ama küçük olması lazım. Benim büyük de var bak. Küçük de. Ama ışığım açık kaldı.
Zümra'ya zaten yeter o. Bir şey olmaz Zülal.
Ben gidip ışığımı kapatacağım. Bana ne? Ben öyle
Tamam o zaman seni asansörde bekliyoruz.
Tamam. Kapat kapıyı.
Kapatmayacağım.
Nerede?
Zülal hadi nerede? Geç kaldın. Biz seni bekliyoruz Zümra'yla. Geç kaldın.
Tamam. Kosama.
Hadi.
Telefonumu alayım mı?
Al. Çekmeceyi de kapatmayı unutma.
Tamam kapattım ya.
Hadi gel artık.
Geliyorum tövbe.
Hadi gel. Geldin mi? Hadi gidelim alt kata. Geldik.
Ya ben hep arkanıza geçmişim. Şu şeyden bir şey yapalım. Ben bir şey bekle bekle yapacağım.
Ya Zümra yapmayalım.
Yapayım.
Zümra yapmayalım.
Kapı direkt açılıyor bize. Değil mi?
Yüz tanıması yapıldı.
Yani direkt açılıyor.
Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Oyun salonuna mı gideceğiz?
Olur.
Tamam. Zümra'yı da oyun oynatırız hem. Oyun salonuna gidelim. Evet geldik.
Evet. Ay ben çıkamadım ya sürekli.
Hadi Zülal gel. Zümra'm gel, ilk başta bilet alalım. Hangisine sen oynamak istersin, hangisiyle?
Hani şu var ya bu ona. Hiç denemedik. Hatta
Zülal oradan kaç tane bekle. 1, 2, 3, 4 tane bilet alalım.
Abi bu.
1, 2, 3, 4 alıyorum.
Abi şu oyuncaktan istiyorum yanındaki.
Ondan mı?
Ondan iki tane olsun, bizim bir tane bir tane.
Ay, Zülal.
Bir tane de şundan yapalım. Çok güzel.
Zümra sen bu oyuncaktan mı istiyorsun?
Evet.
Hani bunun üstünde böyle şey var ya. Hadi bakalım Zümra, senin yerine ben atıyorum. Bakalım Zümra'ya ne gelecek. Çevireyim mi?
Çevir.
Çok merak ettim. Aç abi. Bunu eve götürürsün
Aa, bir daha mı?
Evet.
Tamam. Zaten daha bir sürü alabiliriz.
Bir sürü istiyorum. Bir daha.
Aa, bir daha mı?
Evet. Bu da sadece bileti. Bir tane daha çekelim ama yavru.
Aa, bak.
Bir daha.
Bu da son.
Ama benim aklımı niye acıdın oğlum?
Güzel bir şey olmaz, tekrar alırız.
Aa, bir de çok güzeller.
Ne bir dahası Zümra?
Elimize doldurun şimdi bakalım biz nasıl oynayacağız.
Evet.
<laughs>
Zümra bence bunların bazılarını geri dönüşüme atalım ki bazı çocuklara da götürsünler, oynasınlar. Bir şu çocuğa sor bakalım bunlardan birisini ister miymiş?
Hayır.
Sor bakayım.
Bunlardan birisini ister misin?
Ben burada oyun oynuyordum. Neyse bakayım. Şu robotu alabilir miyim?
Evet.
Tamam. Bunu verdik.
Bir de şu acı biberliği verim, ondan başka hiç kimse yok.
Şunları da geri dönüşüme atalım Zümra.
Hayır, ben dolduracaksın ya. Değil mi? Hiç gelmedi benim.
Ama Zümra boşver.
Sana şimdi alırız, bekle.
Alırız alırız. Zaten bir sürü jeton alabiliriz Zümra. Bizim zaten paramız çok burada. Alalım mı da?
Evet.
Sonra başka oyuncaklara da gidelim. Tamam bakalım ne geldi?
Tamam.
Aa, olur mu?
Bir de son iki tane daha. Şu elimdeki de bütün tamam. Ay, çok güzel.
Aa,
Uzaylı çıktı ya ya.
başka bir tane daha atalım mı?
Evet. Bu kadar.
Eğer bir tanesini bizim bir tanesini seçmek zorundasın. Hangisi?
Uzaylı.
Tamam o zaman diğer ikisini o zaman geri dönüşüm atıyorum.
Abi.
Efendim.
Ben bir tane oyuncak alacağım ya.
Bekle şuradan. Sen de mi?
Evet.
Neden?
Almak istiyorum. Çok güzel ya.
Güzel.
Çeşit çeşit hem de.
İyi tamam attım hadi. Çevir.
Çeviriyor. O zaman koyarım tam süs olsun diye. Ama ben bunu istemedim.
Ne istiyorsun?
Ben başka istiyorum. Al.
Zülal hadi artık başka oyuncaklara da gidelim ya.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Bu
Onu çöpe atarız.
çöp değil o, geri dönüşüm. Diğer çocuklar oynasın diye. Ay bu da var ya. Neyse.
Abi sen de al bir tane, oradan da şu şöyle.
Zümra ben istemiyorum. Alsam mı acaba? Alayım ya, çok güzel, beğendim ben de. Gelsin bakalım.
Şimdi
Aa, oo, güzelmiş.
güzel.
Zümra değişelim mi?
Olur.
Tamam.
Ama kardeşim ben de değiştirseydim. Ama ben abi buna bir şey söyler misin?
Evet ne soralım?
Biz dünyanın en kanalı olacak mı güzel?
Biz dünyanın en güzel kanalı olacağız mı?
Evet.
Soralım.
Uh-oh.
Neyse ben bilet alacağım. Ben elimde hiç bilet kalmadı.
Tamam.
Abi bu ne?
Tuvalet orası. Buradan bir poşet moşet yok muydu ya?
Yok ya.
Şuradan bilet alalım da.
Şimdi markete gidelim, poşet alalım gelelim.
Zülal.
Hı.
Acaba bende bir tane kart vardı. Bu biletleri kullanmak yerine kartla mı şey yapsak?
Hı.
Bütün her şeyi bir şey yapabiliriz yani jetonsuz. Olabilir mi?
Ama ben bunu istiyorum.
Bekle ben şurada kartı basayım, bunu istiyor mu? Evet, ne soracağız? Bastım kartı, ne soracağız? Biz dünyanın, yani dünyanın derken biz 10.000 aboneyi geçeceğiz mi? Bunu sormak istiyorum. Oo.
Ne?
Geçmesek bile yani.
Ben bunu takacağım.
Zülal onu takma. Zülal sanal gerçeklik var. Neyse Zülal, o zaman biz şu oyuncaklarımızı şöyle masanın üstüne bırakalım. Sonra gelirken alırız.
Yemek yiyelim. Yemek yiyeceğim.
Şey merhaba, sizin adınız neydi? Merhaba, benim adım Fatma. Şey Fatma Hanım, şu oyuncaklara bakar mısınız? Bizim yerimiz yoktu ya elimizde taşımaya. Evet ben bakarım.
Abi.
Zaten hiç kimse gelmiyor sizden başka.
Abi Zümra'nın elinden indir de şimdi sen taşı.
Kendi kimi istiyorum?
Ne?
Kendi kimi istiyorum?
Kendi kendimi istiyorum.
Zümra ama başka şeylere şey yapacağız.
Sonra daha bas.
Zülal başka yok Zülal.
Abi o zaman dur şunu yapacağım, bekle bak.
Zülal, Zümra sen ablanın telefonunu tutar mısın?
Tutayım.
Şu benim şapkayı da giyer misin?
Giymem.
Zümra bak çok yakıştı.
Yakışmaz.
Zülal gel biz seninle sanal gerçeklik oynayalım mı? Zümra sen bizi izler misin?
İzlemem.
Zümra.
İzlerim.
Tamam Zülal.
Sen benim telefonumla oyna.
Evet sen ablanın telefonuyla oyna.
Onun var mı?
Ne?
Var. Bir sürü oyun var.
Evet bir sürü oyun var. Eyvah.
Ay, abi uzaylılara girdim.
Zülal uzaydayız.
Abi korkuyorum.
Zülal yanımda dur. Ah düşman geliyor.
Abi.
Zülal tokat attım.
Wow. Abi siz ne yapıyorsunuz?
Ay Zülal uçtum ben, havadayım.
Oo, abi havadayım.
Zülal.
Ne yapıyorsun?
Çabuk uzaylılar geliyor. Kaç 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 kaç. Çabuk uzaylılar geliyor.
Vallahi bunlar beni bile kaçak.
Çabuk Zülal.
Tam çıkartayım artık, buna korkmaya başladım.
Zülal kafamdaki şeyi hissetmiyorum.
Ben çıkartalım.
Ben
Zümra, Zümra. <gasps> Zülal yerde küçük. Zülal yerde küçük bir velet var. Zülal bize saldırıyor Zülal. Zülal.
Kendinize gelin.
Zülal.
Aldım.
Aa, ne oluyor?
Kendine gel.
Ne oluyor?
Benim o.
Ne?
Benim. Şunu koy da.
Nasıl ya? Aa, Zülal bana saldırdı. Sen gördün mü?
Neyse benim karnım aç. Biraz burada bir şeyler yiyelim Allah Allah.
Aa, çok kötü.
Abi burada biraz bir şeyler yiyelim. Benim karnım aç Allah Allah.
Tamam. Ay Zümra ver şu şapkamı. Oy gel buraya kucağıma. Ama başka şeyler oynayalım ya. Hep buz hokeyi oynayalım mı?
Ama ben bile alacağım.
Biz Zümra ile ikimiz, Zülal sen tek var mısın? Hadi başlayalım mı?
Tamam.
Hadi Zülal.
Ay, 2, 3.
1, 2, 3. Hadi Zümra yeneceğiz abicim.
At.
Hayır biz yeniliyoruz.
Abi beni düzgün tut.
Zümra ama 2-0 yeniliyoruz. Gol Zümra. Ha biz yeniyormuşuz.
Ben de yapacağım.
Bak şimdi Zülal attı. Biz yeniyoruz.
Beni düzgün tut.
Ya Zümra yeniliyoruz.
Biz ne
Ya yenilmiyormuşuz. Hayır bekle vurmaya çalışıyorum Zümra.
Yeniyoruz. Ben vereceğim.
Zülal'e bak.
Beni düzgün tut.
Zümra tutmaya çalışıyorum.
Tutsana.
Ya of ya Zülal nasıl kazandın sen?
Kazandım ben, hızlandım.
Aa Zümra.
Abi.
Aklıma bir sinsilik geldi Zülal.
Biraz bir tane daha.
Neden onu sıfırladın? Ay o zaman yer değiştirelim. Ne oldu şimdi? Kim kazandı? Biz kazandık Zümra. <laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi basketbol oynayalım. Yok bunları oynayalım.
Hayır.
Bunları kafalarına vurunca ne oluyor?
Gebeliyorlar herhalde.
Hadi Zümra. Zülal sen de bize yardım edecek mi?
Ben şu oyunu oynayayım. Çekil çekil. Herhalde vurunca abi onlar gebeliyor.
Tamam sen oyunu oyna. Aa, vuruyorum.
Abi ben bilet takalım.
Vuruyorum, vuruyorum. Vur Zümra vur.
Abi onlarla vurunca galiba gebeliyorlar. Ben biletle oynar istiyorum.
Galiba. Zülal biz şu anda bir oyun oynuyoruz. Zülal zaten benim kartım sende değil mi? Ya biz bir tanesini bile vuramıyoruz. Nasıl bir şey bu?
Neyse benim karnım aç, yemek yiyelim.
<laughs> Ay ya.
Ben, abi sen beni indir, ben vuracağım.
Zümra. Vuracak mısın sen?
Evet. Şöyle
Hadi Zümra vur bakalım. Hazır mısın?
başla. Evet.
3, 2, 1 başla.
2, 1. Abi ben burada. Kız oyun oynamaya gidiyorum dışarıda. Şurada, burada, şurada.
Zülal orada kızı daha tanımıyor.
Şurada. Abi burada.
Nerede?
Şurada, şurada, burada, burada. <laughs>
Allah Zümra geçeceğim mi sandın beni yoksa? Zümra sen beni geçecek mi? Hayır Zümra beni geçemezsin sen. <gasps> Zümra'ya bak. Tam bir avcı. Hadi gel Zülal basketbol oynayalım mı?
Ben oynamayacağım.
Neden?
Ben dışarıda, ben yemek yiyeceğim. Kaç kere
Zülal tamam bak. Sen şuradaki oyunu oyna. Sonra yemek yiyeceğiz tamam mı?
Sen kalkar mısın? Ben oturayım orada oynamalık çocuk.
Tamam abla ben zaten kalkıyordum. Ben şu oyunu oynayacağım.
Tamam oynasın.
Ya sen orada oyna, biz Zümra ile basketbol oynayacağız.
Abi o arkadaşa bir şey söyleyebilir miyim?
Zümra. Hazır mısın? Sonra söylersin.
Ben atacağım.
Hadi o zaman at.
Attım, attım, attım.
Oo Zümra'ya bak. Zümra'ya bak.
2 gol.
Vay canına. Zümra sen nasıl böyle yapabiliyorsun? Eyvah Zümra atamıyor. Attı. Hadi Zümra 100 yap. 100 yaptı be. Helal. Hadi Zümra'm benim. Hadi Zümra'm yaparsın hadi.
Hadi Zümra kazanırsın. Hadi hadi hadi. Yaptın.
Aferin be. 180 yaptın.
Aferin sana, aferin.
Hadi gelin Zülal, benim karnım çok acıktı.
Sana bir topu. Benim de. Abi benim odama banka koyalım mı?
Zülal benim tuvaletim geldi abicim. Ben tuvalete gireceğim.
Abi bu ne?
Girdim.
Acaba ben de bilet mi alsam? Acaba ben bilet alacağım ya. Acaba oyuncak mı alsam abimden gizli gizli? Ama abim izin vermiyor. Ama ben bilet almak istiyorum. Abi.
Oh. Çok rahatladım.
Ben bilet istiyorum.
Dünya varmış.
Bana bilet al.
Bilet mi abi?
Hı hı, ne olur.
Zülal abicim yemek yiyeceğiz zaten. Bu arada orada oyunlar satılıyormuş. Oyun da mı alsak? Bekle şuraya son bir kez soracağım.
Al.
Biz 10 bin, ay pardon 20 bin aboneye geçeceğiz mi? Of. Biz peki 5000 aboneyi geçeceğiz mi? 5000 aboneyi geçeceğiz mi? En azından 5000'i geçiyoruz ya. Bu iyi. Yani en azından 5000'i geçtiğimiz iyi.
Aynen ben kola istiyorum abi.
Aa bak bizim oyuncaklarımız burada.
Abi.
Efendim.
Ben kola istiyorum. Öbür abiye diyorum. Öbür abiye.
O abi değil ki. Ya Zülal o kadın.
Abla.
Adı da Fatma Hanım.
Fatma Hanım.
Efendim.
Bana neydi? Kola verir misiniz?
Buyurun.
Bir de hamburger olsun yanında.
Tamam.
Şurada bunu.
Evet küçük Zümra Hanım, siz ne istersiniz?
Ben şeker istiyorum. Ben süt alacağım. Bir de mavi kola şekersizlerden alacağım.
Tamam veriyorum. Buyurun. Bir de mavi kola, bu da şekersizimiz, yani çocuklara uygun olan.
Tamam. Ben hemen vereceğim.
Ben tabii ki de yine Zülal'in menüsünden hamburger ve istiyorum. Yani kola istiyorum. Buyurun.
Giderken bir tane şeker alacağım size. İstiyorum.
Alırsınız, parasını ödersiniz.
Açacağım. Abi açamıyorum. Sen açar mısın?
Zülal açar mısın?
Açtım. Aç abi. Açıyorum bekle. Açtım.
Bitti. Burada çöp kovası var mı?
Çıkışta var.
Tamam, ben onu açıp geliyorum artık.
Geldim.
Açayım.
Zümra hep beraber atarız zaten. Şöyle ben de bir yiyeyim de kolamı da içeyim hep beraber, ondan sonra yaparız, tamam mı?
Abi ben çok yoruldum. Eve gidip dinlenmek istiyorum biraz.
Tamam abicim. Bence oyun salonunda çok güzel bir vakit geçirdik.
Görevime gidelim. Evet.
Şu çöpler. Aa bak burada varmış zaten. Neden illa bu kadın bizi uzaklaştırmak istiyor? Fatma Hanım sizi şikayet edeceğim. Ne oldu, neden? Ya uzakta çöp var dediniz. Bakın yanınızda zaten çöp varmış. Neden bizi illa uzağa götürmeye çalışıyorsunuz? Özür dilerim, gerçekten görmedim. Lütfen bir daha olmasın. Tamam, olmaz.
Neyse, bu lenin yapımcısı değil misiniz? Siz göreceksiniz. Şeker istiyorum abi.
Zülal hakkım bitti.
Bu benim değil. Yanlış verdin. O benim değil. Ben bunu istiyorum.
Oyun da mı alsak? Bak bu oyunu alalım mı?
Bunu istiyorum ben.
Bu oyunu alalım mı?
Annenim de ben senin elindekini istiyorum.
Zümra ama sen onu bana verdin. Neyse gidelim.
Bana.
Aa, pardon, borcumuzu ödedim.
Bu ne? Bu ne?
Böyle ödedim.
Bu ne? Abi giderken şunu alalım da rahatlayacağım.
Zümra.
Al. Al önce öbür gün çöpe atıyoruz. Al.
Zülal bak şansına ne gelirse.
Tamam sen sonra git.
Zümra sen Zülal'in elindekini istiyor musun?
Hayır, o benimdir.
Hayır. Tamam. O zaman atıyorum. Zülal bu son şansın. Ne gelirse artık bir daha istemiyorum demeyeceğim. Ah. Değişelim mi Zülal?
Zümra'yı ver oyuncağı. Ben değişmiyorum.
Tamam. Bunu atıyoruz. Zümra biz seninle değişelim mi?
Evet.
Ben çünkü robotu çok seviyorum. Yani uzaylıyı da seviyorum ama robotu daha çok seviyorum. Tamam. Şöyle değişelim. Zümra zaten sen uzaylıyı çok seviyorsun değil mi?
Çok yeşil ve çok tatlı.
Evet Zülal hadi çıkabiliriz değil mi artık? Bir şey unutmadınız.
Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Onları bir daha atınca hep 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 gökkuşağı geliyormuş. Dilerkilerini çöpe atarız. Diler gökkuşağını da bana verirler. Olur mu? Tamam, biz yarın da gelirsek yaparız.
Olur. Tamam hadi gidelim artık.
Yapalım.
Tamam gidelim. Geldik.
Geldik.
Hadi girelim içeri.
Şimdi ben bunu odama koyacağım hemen.
Tamam Zümra ben şu oyunu bir direkt televizyonun altına koyayım da. Ben şu oyunu bir televizyonun altına koyacağım.
Koy koy. Gece oldu.
Ana. Nara.
Aa, neyse gece gece havuzda yüzmek iyidir.
Havuzda mı yüzeceğiz?
Evet.
Tamam.
Çok istedim.
Ama sonra yatıp uyuyacağız, tamam mı?
Tamam. Oyuncağımı odama bırakacağım. Üst katta odama.
Tamam. Çıkabiliriz.
Oyuncaklar.
Ay ben de bir şey alacaktım.
Ne?
Gelirken Çekmecelerimizi.
Ne alacaktık? Ay unuttuk ama neyse Zülal, gece oldu artık. Bir sonraki videoda alırız. Neyse hadi çıkalım yukarı. Çıkalım yukarı. Heh, geldik.
Abi, şu bulaşık makinesi bitirmiştir.
Zülal artık baksana daha çalışıyor. Kendisi biter.
Ha, bitirmiştir.
Aa, çalışması bitti gerçekten. Zülal sonra alırız artık, çok yorulduk.
Alalım ya.
Zülal beni artık sinir etme ya. Allah Allah. Bak zaten ezan da okunuyor. Allah Allah, biraz saygın olsun.
Saygın var ya. Ben odama koyacağım. Ben de. Ay.
Eyvah.
<laughs>
Hadi gel.
Geldim. Ben nereye koyacağımı biliyorum. Öyle bir düştüm ki senin buraya koyacağım.
Nereye?
Buraya.
Bunun üstüne mi?
Onun üstüne değil nanina. Evet öyle ya. Abi ben daha çok bunu çekmeceme koyacağım. Ya.
Hadi biraz şeyde yüzelim. Zümra taçını çıkart abicim, hazır mıyız?
Hadi.
Cumburla patlayacağız. Bekle ben şunu atlayayım.
Şapkanı.
Zülal kıyafetlerimiz batsın ama hazır mıyız?
Hadi.
Koş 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 koş. Zülal şunları çıkartalım sonra hop cumburla patlayalım, tamam mı? Kim deniz yatağıyla yüzmek ister?
Ben de.
Uhu! Çok güzel.
Yarın
Evet. Evet Zümra, sen yatmak ister misin?
Evet. <laughs>
Ben yatacağım.
Ben biraz şeyde şaşkınımda dinleneceğim.
Çok eğlenceli. Ama baksana manzaraya, çok güzel.
Ben oturacağım.
Ben de.
Ben yüzüyorum.
Yüz Zülal. Oh.
Nerede?
Aynen ya, dayanamıyorum.
<laughs> Allah ben gebeliyorum. Aa.
Eyvah.
Eyvah kardeşim ölecek. Aa, kardeşim ağlıyor abi.
Hayır Zümra.
Bir şeyler yap abi.
Zümra iyi misin?
İyi değilim.
Zümra. Zümra cevap verebiliyor musun? Zümra hayır.
Pasta getiriyorum, koş.
Zümra bekle. Zülal sık şunu. Sıktık. Zümra iyi misin?
Evet.
Zümra yat abicim. Ben sana ne dedim ama? Bak az kalsın boğuluyordun. Ya.
Ben de hemen yatıp uyumak istiyorum.
Evet, bu kabus gece bitsin.
Ben yatacağım. Dilekle yatacağım. İlk baş ben yatacağım. Şu bulaşıkları artık
Alırız. Zümra hadi abicim, iyi geceler sana.
İyi geceler. Siz yatın da ben alıp geleyim hemen.
Yok Zila.
Geceliğimi daha giymedim.
Giy.
Ben de giymedim.
Tamam.
Biz gecelik aldık Allah Allah. Onları hep unutuyoruz. Bir de çamaşır makinesi, ay çamaşır diyorum, bulaşık makinesi.
Zümra iyi geceler.
İyi geceler. Şunu çıkarsın mı?
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Neyse. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.